Cumhurbaşkanlığı Külliyesi Beştepe Millet Sergi Salonu'nda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Tokayev onuruna verdiği yemek öncesi devlet nişanı tevcih töreni düzenlendi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Tokayev'e hitaben yaptığı konuşmada Kazakistan'ın son yıllardaki büyük dönüşümünü ve bölgesinde barışla istikrar kaynağı haline gelmesini takdirle ifade etti.
Sayın Cumhurbaşkanı kendi ülkesinde büyük bir dönüşüme imza atarken Türkiye-Kazakistan ilişkilerinin güçlenmesine de emek verdi.
Erdoğan tüm bu yakın ilişki ve dostluk için Tokayev'e en yüksek nişanı vermekten büyük bir onur duyduğunu dile getirdi.
Tüm bu nedenlerle Türkiye Cumhuriyeti'nin en yüksek nişanı olan devlet nişanımızı size tevcih etmekten büyük bir bahtiyarlık duyuyorum. Devlet nişanımızı ülkelerimiz arasındaki sarsılmaz kardeşliğin güçlü bir nişanesi olarak göreceğinize ve taşıyacağınıza inanıyorum.
Konuşmaların ardından Erdoğan, TOKAYEV'e Türkiye Cumhuriyeti Devlet Nişanı'nı tevcih etti.
Түркия Республикасының мемлекеттік ордені табысталады.